Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, bu sezon tüm profesyonel liglerde Şubat ayı sonu itibarıyla menajerlere yapılan ödemeleri duyurdu. Süper Lig'den beş kulübün bulunduğu listede Fenerbahçe beş milyon altı yüz altmış üç bin dört yüz yirmi T L ve üç milyon iki yüz yirmi bir bin sekiz yüz yetmiş dokuz Euro ile ilk sırada yer aldı. FIFA talimatları gereği T F F'den yapılan açıklamada, futbol menajerleri ile çalışma talimatı hükümleri uyarınca, iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir futbol sezonunda Şubat ayı sonu itibariyle futbol menajerlerinin dahil oldukları işlemler ve futbol menajerlerine toplam yapılmış olan ödemeler, talimatımızın on iki bölü iki hükmü doğrultusunda aşağıda ilan edilmiştir, ifadeleri kullanıldı. Fenerbahçe listede beş milyon altı yüz altmış üç bin dört yüz yirmi T L ve üç milyon iki yüz yirmi bir bin sekiz yüz yetmiş dokuz Euro ile en yüksek menajer harcaması yapan kulüp olarak yer aldı. Kayıtlara göre menajerlere yapılan ödemeler şöyle: Süper Lig Çaykur Rizespor A Ş, iki yüz bin T L yüz yirmi bin Euro dokuz bin Amerikan doları Fatih Karagümrük A Ş, otuz sekiz bin Euro Fenerbahçe A Ş, beş milyon altı yüz altmış üç bin dört yüz yirmi T L otuz bir kuruş üç milyon iki yüz yirmi bir bin sekiz yüz yetmiş dokuz virgül seksen dört Euro Fraport Tav Antalyaspor, yüz elli bin T L Gaziantep Futbol Kulübü A Ş, bir milyon altı yüz dört bin beş yüz doksan iki T L beş yüz on sekiz bin dokuz yüz Euro altmış yedi bin beş yüz Amerikan doları toplam, yedi milyon altı yüz on sekiz bin on iki T L otuz bir kuruş üç milyon sekiz yüz doksan sekiz bin yedi yüz doksan yedi virgül seksen dört Euro yetmiş altı bin beş yüz Amerikan doları T F F bir, İncilik Bereket Sigorta Ümraniye Spor, yirmi beş bin T L toplam, yirmi beş bin T L tüm profesyonel ligler genel toplam, yedi milyon altı yüz kırk üç bin on iki T L otuz bir kuruş üç milyon sekiz yüz doksan sekiz bin yedi yüz doksan yedi virgül seksen dört Euro yetmiş altı bin beş yüz Amerikan doları.